Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Şu anda Uhud meydanındayız. O tüylerimizi diken diken eden her okuduğumuzda, hatta sadece bir film bile temaşası olsa, seyrettiğimiz Çağrı filminde bile gözyaşlarımızı tutamadığımız o meşhur savaşın, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dişinin şehit olduğu, yüzünün yaralandığı ve 70 ashab-ı kiram Efendimiz'i toprağa verdiğimiz o meşhur savaşın yapıldığı meydandayız. Ama benim niyetim savaşı anlatmak değil. Zaten onu kitaplarımızda detaylı bir şekilde alimlerimiz anlattı. Sizler de bunu çok iyi biliyorsunuz. Benim anlatmak istediğim şey aslında bu okçular, arkamda gördüğünüz bu Okçular Tepesi. Şu an bu gördüğünüz tepe Okçular Tepesi deniyor buna. Bu tabii kısalmış zamanla aslında daha büyük, daha yüksek bir tepeymiş. 3-5 katı, 6 katı, 7 katı daha büyük. Tabii zamanla insanlar üstüne çıka çıka, kimisi de parça götüre götüre 1500 senede tabii böyle daraldığını, ufaldığını söylüyorlar. Efendimiz Aleyhisselam okçular, 50 tane okçu dizmişti buraya. Emir vermişti. Çünkü Halid bin Velid şurada konuşlanmıştı ki orduyu arkadan çevirme planı vardı. Çünkü Resulullah Aleyhisselam müthiş bir strateji planı geliştirmişti. Şu karşıda gördüğünüz büyük dağın sıralısı da Uhud Dağı'dır. O tek parça değildir. Upuzun 7 kilometrelik bir hattır o. Bizim gördüğümüz şu kadarı. Bu da büyük bir dağ gibi, tepe gibi düşünün. Efendimiz iki dağ arasına bir siper almıştır ordusunu. Kafirler de şu an otobüslerin göründüğü yerde duruyordu. Fakat Halid bin Velid çok zeki bir komutan tabii ki. O zaman küfrün safında. Efendimiz Aleyhisselam Halid bin Velid'in duruşundan şüphelendiği için buraya Abdullah bin Cübeyr komutasında 50 tane okçu dizdi. Her ne kadar şu an Müslümanlar tepenin burasına çıksalar da aslında okçuları Efendimiz Aleyhisselam şu dere yatağının olduğu yamaca dizmişti. Buradan daha yüksek düşünün bu tepeyi. 50 tane okçuyu buraya dizmişti. Çünkü mantıken de düşündüğünüzde arkadan çevrilecek, ordunun arkadan çevrilme tehlikesini bertaraf etmek için okçuların oraya konması zaten akıl kârı değil. En mantıklı yerde burasıydı ki bilen kişiler de bunu böyle anlatırlar. Resulullah Aleyhisselam buraya koymuştu okçuları da. Abdullah bin Cübeyr komutasında radıyallahu anh Efendimiz komutasında bir orduydu. 50 kişilik bir birlikti bunlar. Ben detaya girmeyeceğim savaşla alakalı. İşte Efendimiz Aleyhisselam okçulara talimat verdi. Zafer kazandığımızı da görseniz, ganimet topladığımızı da görseniz, benden haber gelmeden zinhar tepeyi terk etmeyin buyurdu. Yahut tam tersini de söyledi. Dedi ki mağlup olduğumuzu görseniz, cesetlerimizi parça parça ettiklerini de görseniz sakın bu tepeyi terk etmeyin diye talimat vermişti. Oradaki 50 kişilik Okçular Tepesi'ndeki sahabe-i kiram efendilerimiz ordumuz püskürtünce kafirleri savaşın bittiğini zannedip Arada bir muhalefet oluştu. Savaş bitti, artık burada durmamızın bir anlamı yok. Biz de gidip ganimetten payımızı alalım diyenler oldu. Hayır gitmeyin sakın, peygamber haber vermeden aleyhissalatü vesselam gitmeyeceğiz dedi diye bir ihtilaf oldu. Fakat maalesef 50 okçudan 40'ı tepeyi terk etti. Ganimete doğru gitti ve Halid bin Velid radıyallahu anh Efendimiz diyelim o gün küfrün safında bu boşluğu gelince 200 kişilik bir birlikle buraya gelip kalan 10 kişilik Okçular Tepesi'ndeki Ashab-ı Kiram Efendimiz'i de şehit etti. Abdullah bin Cübeyr komutasındaki Abdullah bin Cübeyr ve 10 kişi, yanındaki 9 kişi de burada şehit oldu. Halid bin Velid orduyu arkadan çevirip bir beraberlik sağlandı. Mağlubiyet de diyemeyiz. Dediğim gibi ben savaşın detayına giremeyeceğim vakit almamak için. Bir mağlubiyet de değildi ama bir beraberlik dengesine geldi. Müslümanlar da kayıp verdi. 70 şehit verdik. Bunların başında Hazreti Hamza Efendimiz gelir. Şunu anlatmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, bu Okçular Tepesi'nde Abdullah bin Cübeyr'in ve yanındaki 3-5 tane burayı terk etmeyen sahabinin dışındaki burayı terk eden sahabilerin hiçbirinin ismi bilinmiyor. Hiçbir kitapta mevcut değil. Hiçbir kayıtta mevcut değil. Bırakın zayıfı, uydurma bir rivayet bile yok. Hiçbirimiz 1500 yıllık bu dinimizin içerisinde buradaki Okçular Tepesi'ni kim terk etti? Biz hiçbirinden haberimiz yok. Resulullah Aleyhisselam kalan ordusuna talimat verdi. Bundan kimseye bahsetmek yok diye. Bunun çeşitli hikmetleri var. Bunların başında ailelerini Medine'de dönünce, çünkü mağlubiyetin ya da alınan ordunun aldığı yaranın sebebi Okçular Tepesi'nin terk edilmesiydi. Bundan dolayı işte senin baban yüzünden oldu, senin deden yüzünden oldu, senin atan yüzünden oldu denmesin diye Efendimiz Aleyhisselam bu 40 ismi gizli tutturdu. Sahabisine talimat verdi deniyor rivayette. Kesinlikle bu isim söylenmeyecek diye. Başka bir görüşte de hiç kimsenin hatası ne olursa olsun gıybeti yapılmaması için bu işin üstü kapatıldı. İşin ilginç tarafı, biz 1500 yıllık bir dinde hiçbir şekilde bu isimleri bilmiyoruz. Ne enteresandır ki şimdiki hayatımıza baktığımızda bize enteresan geliyor. Ya burada bu ordunun 600 kişisi geri döndü. Çünkü 300'ü daha savaş başında münafıklar ayrılmıştı. Bu savaşın neticesinde 500-600 kişi Medine'ye geri döndü. Diyorum ki ya mübarekler, hiç mi kimse birbirine, evinde hanımına, çocuğuna, babasına, atasına, en yakın arkadaşına, kulağına dahi bir sır vermedi mi bu isimlerden? Ya falanca falanca vardı, bu tepeyi terk ettiler, şu da vardı denmedi mi? Denmedi değerli kardeşlerim. Hiçbir şey denmedi ve biz az önce de dediğim gibi elimizdeki bir sürü Uhud Savaşı ile ilgili kaynaklar var, uydurması da var, sahihi de var ama o uydurmaların içinde bile bu 40 sahabinin ismi geçmemekte.
Nasıl bir sır küplüğüdür? Nasıl bir peygamberin talimatına uymaktır? Bu hayretler içerisinde benim gençliğimden beri, çocukluğumdan beri kaldığım bir şey. Burada bize büyük bir ders var. Biz birbirimizin en ufak hatasını gördüğümüzde, bir günahını gördüğümüzde onu bire onla çarparak ifşa etmeye uğraşıyoruz. Ama bir İslam ordusunun ikinci savaşında bir beraberliğe döndürecek bir yara almasına sebep olan bir hatayı dahi arkadaşlarının bu aksaklığını, bu yanlışını dahi örtmüşler ve kimseye söylememişler. Bırakın onu, evde hanımlarının kulağına dahi fısıldamamışlar. Ve hiç kimse bu ismi bilmemekte. Aslında bize buradan çıkarılacak olan ders, biz de hem kendi günahlarımızı örttüğümüz gibi, gizlediğimiz gibi mümin kardeşlerimizin de eksiğini gördüğümüzde bize de düşen en büyük görev onların bu eksiğini gizlemek ki ahirette de Allah Settar ismiyle bizim kusurlarımızı örtsün. Allah bu meydanda şehit olan bütün ashab-ı kiram efendilerimize, başta Hazreti Hamza olmak üzere hepsine rahmet eylesin. Buradan gazi olarak, yaralı olarak dönen bütün ashabın da şerefini yüce eylesin. Allah'ım şefaatlerine bizleri nail eylesin. Onların sahip olduğu cesaretten en azından ümmeti Muhammed'e bir toz tanesini ihsan eylesin ki kan ağlayan Gazze'ye hiçbir şey düşünmeden yardıma koşturabilelim, cihada koşturabilelim. İşte bu dinin aslı, bu dinin şerefi cihattadır. Resulullah Aleyhisselam bunu göstermiştir. Bu din hoşgörü dini, oyuncak dini, aman seni de sevdim, gül çiçek böcek dağıtma dini değil. Bu din cihat dinidir. Ve Efendimiz Aleyhisselam'ın buyurduğu gibi cennet kılıçların gölgesi altındadır. Allah ashab-ı kiramın hem edebini, adabını hem de cesaretinden bir pay almayı bizlere nasip eylesin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.